Arkadaşlarımıza ve hocalarımıza teşekkür ediyor ve mezun öğrencilerimizi kep atmak ve fotoğraf çekilmek üzere bahçeye davet ediyorum.
Mezun, mezun öğrencilerine belgelerini vermek üzere Doktor Öğretim Üyesi Aylin Üstün ve Doktor Öğretim Üyesi Melek Altınkaya'yı sahneye davet ediyorum. Sağlık Hizmetleri mezun öğrencilerini belgelerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Beyza Nur Yakar, Emine Gündüz, Kader Kaya, Fatma Nur Mert, Yasin Kiraz, Elif Bostalı, Handan Barutçu, Zaliha Zeliha Kalkan, Zehra Sultan Toplu, Ceren Eken, Meryem Karaaslan, Betül Çavdar, Dilay Sarıkaya, Fatma Nur Karadaş, Emre Öztürk, Ertürk, Senanur Ağlamış, Kadriye Taşlıtepe, Enes Taha Berker, Beyza Gül Öztürkler ve Burcu Özhölçek, Melike Altan, Sıla Güneş, Ebrar Avcı, Ahsen Geçer, Tuğba Eker, Emine Ersoy, Sümeyye Zengin, Beyza Nur Akhan, Melek Akıncı, Beyza Topal, Necla Koca, Sude Nur Karaca, Fatma Nur Ergen, Beyza Karacıya, Songül Sevinç, Şefika Nur Kiraz, Sıdıka Kesmez, Hüseyin Gül, Ayşe Melike Can, Ayşenur Karaca, Sefa Nur Dumanoğlu, Battal Bayram, İrem Beyza Ulucan, Zeynep Sarısu, Ayten Durmuş, Buse Nur Tekerlek, Eda Gülsüm Üstün, Altın Nur Dursun, Mizgin Yılmaz, Zülfiye Daday, Yasin Pehlivan, Şerife Şahin, Sude Şimşek, Seher Işıkveren, Nihal Demir. Arkadaşlarımıza ve hocalarımıza teşekkür ediyor ve mezun öğrencilerimizi kep atmak ve fotoğraf çekilmek üzere bahçeye davet ediyorum.
Şurada olsaydı.
Ablam şuraya gel. Ben buradan çekeyim. Ben de sen çekiyordum. Ben de senle bir Dedim. Kapattım geri.
Buranın adı Binbir Devri Alem. Konya. Binbir Devri Alem işte böyle maketten binalar yapmışlar. Villalar, köşkler, camiler, Mevlana'lar. Çok güzel yapmışlar. Ayrıca tabii dinozorlar da var. Yalnız işin kötü tarafı yağmur.
Vallahi var ya, Konya'da resmen deniz devriliyor. Arkadaşlar kızımızın mezuniyeti vardı bugün, bildiğiniz gibi videoyu paylaştık. Yalnız e, bir short videosunu kısa olarak o e, okulun orada onu paylaşmıştım ben. Arkadaş short videosundan benim Konya'da olduğumu öğrenince beni aradı. Dedi ki Konya'daysan lütfen bana uğra diye. Şimdi arkadaşlar bunu tanıyan var mı? Bizim köylü, bizim çevre köyler bu çocuğu tanıdılar mı? Herhalde tanımadılar. Bu çocuğu en son otuz yıl, şey kırk yıl önce gördüm ben. Biz on beş yaşındaydık.
Evet.
Evet. kırk yıl önce bu videolar sayesinde, bu paylaşımlar sayesinde tekrar birbirimize kavuştuk. Geldik, çayını içtik.
Allah.
Misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendisi Konya Taşkınlar Un Fabrikası'nın genel müdürü.
Genel müdür.
İsmi Mahmut Çelik.
Kırmızı
Ee, dur dur oraya da geleceğim. İsmi Mahmut Çelik. Bizim köyde Ahmet-i Nahırcı'nın çocukları derler. Kıymet'in çocukları derler. Bu Mama Mustafa Braniye, Kıymet Dokakı, Ahmet Nahırcı Bafke'ye. Bir de Kürtçesini söyleyelim.
Tabii, tabii.
Tekrar mutlu oldum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben de Halil abi e, tekrar kırk yıl sonra görmekten çok memnun oldum, şeref duydum.
Evet.
E, Konya'da olduğunu gördüm, sağ olsun. Aradım ve beni kırmadı, geldi.
Evet.
Saygılarımı sonsuz sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Çocuklarına da ömür boyu başarılar diliyorum.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ee, geçmişlerde vefat edenlere Allah rahmet eylesin diyorum.
Amin, amin.
Yaşayanlara da sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Ne güzel ki biz tekrar kırk yıl sonra bir araya geldik.
Evet, ben çok mutluyum ben.
Allah, elhamdülillah ben de çok mutluyum. Allah tekrar bizi kavuştursun.
Teşekkür ederim.
Amin. Amin.
Evet arkadaşlar, bir videonun ve bir yorucu günün daha sonuna geldik. Kızımız e, kepini fırlattı. Mezuniyetini aldı. E, o geçici bir diploma veriyorlar herhalde. Onu aldı. E, mutluyduk. Çok e, mutlu olduk. E, gurur duyduk. Onur duyduk. Oradaki e, kızın arkadaşlarının anneleri, babaları, dayıları, onlar hepsi oraya geldiler. Orada onlarla tanıştık. E, çok güzel bir duygu. Yeni insanları tanımak, yeni insanlarla dost olmak, aile bağlarını genişletmek. Bana göre güzel şeyler bunlar.
Ne mutlu ki her bir yerde bir arkadaşın, bir dostun olması. Yani demek ki insan Hanya'ya da gitse, Konya'ya da gitse bir dostun, bir arkadaşın varsa sıkıntın yok demektir bence. Ararsın, müsait misin, misafir olmak istiyorum. Bugün Konya'da kaldım, bugün Maraş'ta kaldım, bugün Antalya'da kaldım gibi. Misal yani örnek veriyorum. Ee, biz de bu dostlukları güçlendirmiş olduk. Hemen hemen nereye gitsek bir arkadaşımız, bir dostumuz var. Orada ben bir short videosu paylaştım. Biliyorsunuz short videoları e, kısa videolardır. Dikey çekilir. Onların videoları dikey çekilir. Kısa videolardır onlar. Onların avantajı e, keşfete düştü mü çok izlenir, çabuk izlenirler. Kısa olduğu için de e, hemen izlenip hemen bitiyor ve bittiği için de keşfete düşüyor. Yani videonun tamamı izlenmiş gibi oluyor. Az olduğu için hemen izleniyor. Ve ondan dolayı da aboneler geliyor. Mesela bugün ben o short videosunu paylaştım. Ee, ondan yedi sekiz tane abone gelmiş. Yani her gün short videolardan abone geliyor. Ve Mahmut Çelik de o videoya bakarak ay demiş, benim arkadaşım burada Konya'da, ben arayayım da bana bir uğrasın, göreyim kendini kırk yıl sonra. Tabii biz e, telefonla görüşüyorduk. Beni işte YouTube'da görmüş öyle. Video çekerken, paylaşırken beni görmüş, aramış, işte benim numaramı almış, öğrenmiş. Aramıştı beni bundan iki üç ay önce. Kısmet bugüneymiş. Bana dedi sen Konya'dasın, bana nasıl uğrayamazsın? Dedim biz daha hala Konya'dayız, biz gitmedik. O, o zaman abi mutlaka uğra bana Allah aşkına, seni görmek istiyorum. Çocuklarla beraber gittik, bürosuna gittik. Taşkınlar Un Fabrikası'nın genel müdürü. Bir çay içtik, biraz sohbet ettik, biraz eskilerden bahsettik. Bir on beş yirmi dakika falan oturduk. Çok güzel ağırlandık. Ee, ilgi alaka son derece güzeldi. Buradan e, Mahmut'u tekrar e, teşekkür ediyorum ona. Onu da görmüş olduk. E, gider ayak veya gelir ayak diyelim. Eve dönüşte uğradık. Biz zaten yol üstünde fabrikası. Çok güzel bir gün oldu. Ee, belki video kısadır ama az ve öz bir video oldu bence. Ee, kızımın mezuniyet törenini, e, oradaki ufak tefek gelişmeleri sizinle paylaşmak istedim. Bir aileyiz tabii ki, bunu sizinle paylaşmak istedim.
E, videomuza e, abone olmayı, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bitti bitti geliyor.
E, like atarsanız seviniriz. Bize destek olmuş olursunuz. Nokta da olsa bir yorum yazarsanız, bir kalp bırakırsanız bizim için o yeterli oluyor.
Mira sen Mahmut'u çarşıda görmedin mi?
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.